Kerem, ne yapıyorsun sen burada?
Bisiklet sürüyorum.
Annenin haberi var mı?
Var.
İzin verdi. Arkadaşlar Kerem bugün canlı dersini çalıştıktan sonra bisiklet sürmek istedi. Senin en sevdiğin şey ne Kerem?
Bisiklet sürmek.
O zaman hadi bize biraz sür. Ama dikkatli git, tamam mı?
Dikkat benim göbeğim.
<laughs> Dikkat Kerem'in göbek adı. <laughs> Hadi bakalım yokuş aşağıya bir sür bakalım. Ya ön kaldırma. Evet arkadaşlar. Şimdi bize doğru gelecek. Yoruldu. <laughs> Dur bakalım. Yoruldun mu?
Hayır.
Aferin sana. Arkadaşlarımıza bir şey demek ister misin?
Videoyu beğendiyseniz abone olunuz.
<laughs> Bunu kimden öğrendim? Ben sana böyle bir şey söylemedim.
Hayır. Bunu hep önceki bisik- izlediğim bisiklet videolarında öğrendim.
<laughs> Arkadaşlar Kerem benim söylemem gereken her şeyi söyledi. <laughs> Oo, bisikletle bir daha öyle şovlarda görmeyeceğim ama. Tehlikeli değil mi onlar?
Tehlikeli ama ben şov yapmayı severim.
Allah'ım şovlara bak, laflara bak. Evet arkadaşlar Kerem böyle bir çocuk. <laughs> Bu arada biz de böyle bir yerdeyiz. Arkamızda dağlar var. Toros dağları. Yanımızı da çekmek isterdim ama ağaçtan ve güneşin açısından manzarayı çok çekemeyebilirim. Biz böyle bir yerdeyiz şu an. Arkadaşlar Emirhan da bu videoda olmak istedi. Normalde bisiklet sürmeyi çok fazla bilmiyor. Ama Kerem abisine özendi. Hadi bakalım sür gel. Aferin. Kerem abiye doğru, Kerem abiye doğru. Evet. Hadi pedalları sürsene. Tamam, dur orada. Emirhan, bisiklete binmekle ilgili Kerem abinden tavsiye almak ister misin? Sence nasıl bisiklete binmeli?
Dikkatli ve yavaş, acelesi.
Dikkatli ve yavaş, acelesiz. Öyle önünü kaldırıp şov yapacak mı?
Hayır.
Şov yapmaması lazım değil mi? Öyle.
Ben zaten şov yapmıyorum.
Evet, daha biz o kadar bisiklet binmeyi öğrenemedik değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Annemize babamıza yardım etmemiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Yiğitcan. Yiğitcan sen de bir şey söylemek ister misin videoda? Ha?
He?
Teyze.
Ne söyleyeceksin mesela? Düşmüş müsün sen yine?
Nine gittim.
<laughs> Nerede düştün?
Burada gittim de.
<laughs> Hadi değil Yiğitcan, o karşıdakiler ne?
Bunu.
Ne onlar?
Bunlar ne?
Me mi gördün?
Ne bu?
Kimin me onlar?
Bunlar ne?
Kimin onlar? Gel gel, gitme düşersin. Arkadaşlar karşıda keçi sürüsü gördüler. Koyun falan var. Çığlıklarını görmelisiniz. <laughs> İpek.
Koyun.
<laughs>
Koyun.
Koyun mu gördünüz? Kimin koyunları onlar?
Bunu.
Kimin onlar?
Ne? Ne?
<laughs> Kimin? İpek, onlar kimin koyunu kızım? Ne onlar?
Bak bunlar ne?
Me mi onlar?
Onlar ne? Bunlar ne?
Tamam. <laughs> Me mi gördün İpek sen? Nasıl me'ler onlar? Güzel mi kızım onlar?
Onlar güzel.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Onlar güzel.
Oo, düştü.
Ya gitti.
<laughs>
Anne ben.
Arkadaşlar kapanış videomuz bu olsun. Gördüğümüz metler ve çocukların sevinmesi. <laughs> Metler de keçi. Yiğitcan el salla hadi bize. Bay bay de. Bu bizim kapanış videomuz. Yiğitcan. Hadi bay bay.
Baba demeyeceğim.
<laughs> O demiyor. O demesin, ben diyorum. Köyümüzün manzarası. Görüşürüz.